Yer veririz gelsin. Öyle mi?
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Gel gel.
Diğer arkadaşlar, genel müdürlerimiz gelsin sadece. Sadece genel müdürlerimiz çünkü.
Genel müdürlerimiz arıyoruz. Dışarıda bekleyen
Bir dakika.
Tamam, çekme Mehmet abi. Çektiniz.
Mehmet abi fazla girme.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Şanlıurfa'mızda Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu Bey'in ve Bakanlığın üst düzey bütün yöneticilerini ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Şanlıurfa Peygamberler şehri ama Şanlıurfa tarih şehri, Şanlıurfa turizm şehri ve en önemlisi tarım şehri. Dolayısıyla Sayın Bakanımızın ilgi alanıyla özellikle bu ilin milletvekili olarak, benim Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı olarak ikimizin ilgi alanlarının bu şehir için çok anlamlı ve önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bugünkü bu ziyaretleri, Sayın Bakanımın ziyaretleri inşallah bugüne kadar tarım alanında, orman alanında ve birçok alanda kat edilen mesafelere yenilerini ilave etme adına son derece önemli. Kendilerine ben teşekkür ediyorum. Her zaman kabine arkadaşlar olarak çok sıcak ve samimi bir diyalog içinde olduk. Yatırımları birlikte yönlendirdik ve bundan sonra da Şanlıurfa'mız için gerçekleştirilecek bugünkü temel atmalardan sonraki projeleri de yine birlikte planlı programlı bir şekilde sürdüreceğimizi belirtmek istiyorum. Kendilerine ve heyetine bir kez daha hoş geldiniz diyorum Şanlıurfa'ya. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözü de kendilerine bırakıyorum.
Teşekkür ederim.
Oturacağım abi. Ses gelmiyor.
Saygıdeğer Bakanım, değerli Valim, değerli Valim, saygıdeğer milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanımız, tabii İl Başkanımız burada ve bakanlığın mensupları var.
Efendim ses gelmiyor.
Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı mensupları, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi böyle güzel bir günde, bereketli bir günde hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii özellikle tarım, burası sektörler başına birinci sırada olan bir husus. O bakımdan çok da benim de çok değerli kardeşim, yıllarca birlikte çalıştığımız, gerçekten büyük düşünen, vizyon sahibi ve de aynı zamanda Şanlıurfa'nın bakanı, hizmetkarı, abi Faruk Çelik Bakanımızla birlikte burada böyle bir bugün inşallah bereketli bir günde temel atma merasimimiz var. İnşallah birlikte ayrıca iftar yapacağız. Viranşehir'de de çok büyük projemiz var. Orada da canlı bir bağlantı yaparak inşallah iftardan sonra onu temelleyeceğiz. Dolayısıyla bugün gelirken arkadaşlar heybemiz dolu geldik. Yani gerçekten belki Şanlıurfa, Urfa tarihinde bugün bir milat olarak anılacaktır. Çünkü çok büyük yatırımlar var. Ayrıca biraz sonra da Büyükşehir Belediye Başkanımıza gideceğiz. Onun da talep ettiği bir güzel bir ormanlık alan varmış. Muhteşem bir mesele. Onu projesini de biz alacağız yani. Onu da getirdim. Yani dolayısıyla peki bugün niçin geldik? Evvela şunu söyleyeyim. Şanlıurfa bizim için çok önemli. GAP'ın merkezi. Yani şu burası gerçekten dünyayı doyuracak olan bir gıda üretim ve ihracat merkezi. Bu yüzden biz Şanlıurfa'ya hükümet olarak çok büyük önem veriyoruz. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızla dün akşam konuştum. Kendisiyle telefonla konuştuğumda Şanlıurfa'ya gideceğiz Faruk Çelik Bakanımızla deyince çok mutlu oldu. Kendisinin de Şanlıurfa'ya gönül bağı var. Oradaki bütün Şanlıurfalılara benim en kalbi selam ve sevgilerimi de iletin diye rica etti. Bunu da iletmek istiyorum. Şanlıurfa'ya çok önem veriyoruz. Çünkü özellikle AK Parti hükümeti zamanında Şanlıurfa'ya büyük yatırımlar yapıldı. Ben özellikle 2003 yılında DSİ Genel Müdürü olduğum zaman Şanlıurfa'ya geldim, durum gördüm. Yani keşke değerli basın mensupları 2003 yılında Şanlıurfa'nın şehrin şöyle bir resmi varsa bir bakın. Şimdi Şanlıurfa ve ilçeler ne kadar büyüdü, gelişti. Bu muazzam bir dönüşüm yaşanıyor, yaşandı. Bu tabii buradaki özellikle tarıma verilen büyük destekler, işte sulama projeleri ve diğer projeler, ekonomik bir takım Katkılar sayesinde Şanlıurfa gelişti. Şu anda nüfus açısından Türkiye'de 9. sıraya yükseldi. İlk 10'a giren gerçekten bir büyük şehrimiz. Ben de gurur duyuyorum Şanlıurfa'yla. Aynı zamanda Fahri Hemşeri olmaktan daha TS Genel Müdürken Fahri Hemşerilik unvanı verildi. Bu da benim için büyük bir şeref. Yani Şanlıurfa'nın Fahri Hemşeri olmak gerçekten büyük bir mutluluktur. Çünkü burası mübarek topraklar, peygamberler diyarı. Bu bakımdan bugün benim de sizlerle birlikte olmamın mutluluğunu kelimelerle ifade etmem mümkün değil. Peki ne geldik? Tamam, eli boş gelmedik Allah'a şükür. Bir kere buraya değerli dostlar Şanlıurfa'ya 12 tane tesisin temelini atacağız. Birlikte Sayın Bakanımızla birlikte, vekillerimizle birlikte, valimizle birlikte 764 milyon TL. Bunlardan işte içme suları var. Özellikle Siver içme suyu, arıtma tesisi, sulamalar var. Bunları biraz sonra zaten detayına girmeyeceğim. Arkadaşlarımız meydanda temel atma merasiminde detaylı şekilde sizlere izah edecekler. Bunun dışında bir de değerli arkadaşlar buraya gelirken eli boş gelinmez diye müjdeler getirdik. 7 tane müjdeyle geldik. 97 milyon TL, yani yaklaşık 100 milyonluk bir müjdeyle geldik. Böylece daha önce buraya her gelişte en çok gelen bakanlardan birisiyim ben. Tabii Faruk Çelik Bakanımızdan sonra <laughs> Faruk Çelik Bakanım her zaman burada tabii. Yani ikinci sırada benim diyeyim da. Dolayısıyla buraya her gelişte müjde vermişiz. Şu ana kadar 85 müjde vermişiz. 2 milyar 770 milyon TL. 97 daha 2 milyar 860, yani 3 milyar TL'lik bir müjde vermişiz. 92 müjde. Peki diyeceksin ki ya tamam müjde veriyorsunuz ama ne oluyor bu müjdeler? Daha önce verdiğimiz müjdeler arkadaşlar, bunların 85 müjdenin Sayın Bakanım 57 tanesi tamamlanmış, 28'de inşa halinde. Yani bunların hatta şu kitapçıkta bakarsanız sayfa 65. de bitenler belli, 57 tanesi bitmiş, 28 tanesi yapılıyor. Mesela bugün çoğunun temel açacağız. Bir kısmı %40, 50, 60, 64, 99 olan var. Mesela biz %99 olan dahi bitmiş olarak saymadık. Ama bitiyor hemen bir ay içinde bitecek. Dolayısıyla bunların da durumları nedir? Her birisi kimisi %94'te, kimisi %58'de, 93'te olan var. %93'te. Bunların %98'de olan var. Bunlar da sayfa özellikle arkadaşlar 66, 67. sayfaya bakarsanız bunların da hepsi yapılıyor. Yani biz AK Parti olarak sözün eri hükümetiz. Söz verince yaparız. Ama yapamayacağız şeyi de söz vermemiz doğru değil. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. Netice olarak Allah'a şükür bugünkü müjdelerden de iki tane DSİ müjdesi var. Bir de biliyorsunuz burada Orman Bölge Müdürlüğü kurduk. Yani bu GAP'ta ağaçlandırma çok önemli. Dolayısıyla gerçekten ben burada Faruk Çelik Bakanımıza teşekkür ediyorum. Başka bir ile kayacaktı. Ama Faruk Çelik Bakanımız kesinlikle ağırlığını ortaya koydu ve dedi ki bu Şanlıurfa'da kurulacak. Allah'a şükür Orman Bölge Müdürlüğü'nü kurduk. DSİ Bölge Müdürlüğümüz var. Ayrıca burada Doğa Koruma Milli Parklarla ilgili bir bölge müdürlüğü var. Gerçekten de genel müdürümüz burada. İnşallah o da çok büyük gelişme yapacak. Meteorolojinin birimleri burada mevcut. İşte bölge müdürümüz burada. Dolayısıyla bakanlığımızın çok sayıda bölge müdürlüğü var. Aşağı yukarı tam, tam dört dörtlük bir ilimiz burası. Tabii bakanım söylemedi ama bakanımız da burada çok sayıda bölge müdürlüğü kurdu. Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı ve diğer kurumlarla. Dolayısıyla burası GAP'ın tam merkezi değerli dostlar. Bütün birimlerin yani çok bir yerde bir bölge müdürlüğü bile yoktur çoğu yerde. Ama burada bütün bakanlıkların, mesela bizim Orman Su İşleri Bakanlığı'nın bütün bölge müdürlükleri, 4 tane yatırımcı birim var bizde. Hepsinin taşeron teşkilatı olan DSİ işte burada, genel müdürümüz burada, Fuat Hacı, Orman Teşkilatı var, İsmail Üzmez burada, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürü Nurettin Taş burada, değerli Meteoroloji Genel Müdürümüz İsmail Güneş burada. 4 tane yatırımcı genel müdürümüz, 4'ü de burada var Allah'a şükür. Peki biz buraya ne yaptık derseniz değerli dostlar, Şanlıurfa daha önce inanın ben bak biliyorum burayı, çok iyi tanıyorum. Defalarca geldik buraya. Yani köy gibiydi. Ama Allah'a şükür AK Parti hükümeti ilk defa Şanlıurfa'ya büyük yatırımlar yapmaya başladı. Şu anda iller içinde en büyük yatırım yapıldığı yer Şanlıurfa'dır. Şu anda hükümetimiz buraya 34 milyar TL'lik yatırım yapmış değerli kardeşim. 34 milyar TL. Bunların hepsini biraz sonra belediye gideceğiz. Hepsinin detayına girmeyeyim ama burada tabii en büyük yatırım yapan, yatırımcı olarak en büyük yatırım yapan kurum olarak 4 milyar 915 milyon TL geçen yıl sonu itibariyle biz birinci sıradayız. Şimdi bu yatırımlarla birlikte yaklaşık 5 6 milyar TL ile birinciliği devam ettiriyoruz. 5,6 milyar TL. Dolayısıyla inşallah bunlardan biri tabii burada sulamalar çok önemli. Bir defa hatırlayın, Şanlıurfa'nın içme suyu problemi var. Bir problem var. Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanken bana Veysel Hoca gidiyorsun, Şanlıurfa'nın su meselesini kökünden çözüyorsun dediği zaman biz Yıldırım İzi'nde Atatürk Barajı'ndan aldığımız suyu bir arıtma tesisi yaptık. Hatta ben o zaman Sayın Cumhurbaşkanımız ya Şanlıurfa çok gelişecek. Bunu büyük düşündü. Hatta biz yanına tesis, ikinci kademe projeyi de yaptık. Yani hakikaten şu anda hatta onun su birinci kademe beklediğimizden kısa sürede doldu. Nüfusu artışı çok hızlı oldu. Neticede ikinci kademeyi de şu anda inşa ettik. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız, ana dağıtım sistemi, depolar vesaire. Yani bunlar çok önemli. Şimdi tabii Siverek'i içme suyu problemi daha safhada. Onun da işte hem içme suyu arıtma tesisi hem de özellikle şeyi de atıyoruz, Hisar hattını. Bunlar da dereler vardı. 13 dereyi ıslah ettik. Sulamalarda muazzam bir sulama açtık efendim. 2 milyon dekar araziyi kısa zamanda modern sulama sistemiyle sulama açtık. Daha önce sulamalar iptidai. Biz bunu terk ettik. Hakikaten burada modern sulamanın önünü açtık. Bir. İkincisi bir de şunu ifade edeyim. Şu haritaya bakarsanız şunlar gördüğünüz yeşil alanlar sulama. Diğer alanlarda sulaması planlanan alanlar. Yani Şanlıurfa tamamen yemyeşil olacak. Zaten üretimde çok hızlı artmaya başladı. Bu da çok önemli. Çünkü bakın şunu ifade edeyim. Yakın bir gelecekte dünyadaki en önemli sektör gıda arzı ve gıda güvenliği olacak. O bakımdan bakanımız çok önemli. Yani şu anda
Susuz olmuyor ama.
sustu.
Ben diyecektim onu bakanım, siz olacak mı?
Dolayısıyla su da önemli.
Ama tarım su. Evet. Şimdi dolayısıyla bu hakikaten çok önemli. Bunu biz bir kere şunu ifade edeyim. Hakikaten Atatürk Barajı'ndan mesela tüneller Sayın Bakan, tüneller dahi bitmemişti. Tüneller biz bitirdik. 2003, 2004 yılında hatta yedek tünel vardı. Onun tamamlaması daha da uzun sürdü. Netice itibariyle şu anda mesela bu ovaları sulamak için Atatürk Barajı'ndan özellikle Kızıltepe'ye kadar uzanan bütün Viranşehir ovalarını sulayacak olan muazzam bir nehir var. 221 kilometre. Ne kadar su akıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne kadar tahmin edersiniz? Kızılırmak Nehri'nin Mart ayındaki debisi kadar bir nehirdi Kızılırmak, Türkiye'nin sayılı nehirlerinden. 200 metreküp saniyedir. Buradan da 200 metreküp saniye su akıyor. Allah'a şükürler olsun. Bu tamamen bitti. Şimdi inşallah Viranşehir'deki ovaları büyük bir sulama bugün temel atacağız. Mehmet Bey vekilimiz de oraya gidecek. Oradan canlı bağlantıyla bu ovaları sulayacağız. Ovalar sulanınca burada 2-3 yılda verim almak mümkün. O bakımdan burada su hayattır Şanlıurfa'da. Biz de elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Hükümet olarak da hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız çok büyük destek veriyor. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bunun dışında Orman Teşkilatı da burada devreye girdi. Çünkü burayı yeşillendireceğiz. Şu ana kadar Sayın Bakanım, Bölge Müdürlüğü kurulduktan sonra 23 milyon fidan toprakta buluşturmuşuz. 23 milyon. Ayrıca mesire yeri kuracağız. Bir tane kurduk. Bir tane de Sayın Başkanım birlikte inşallah bir mesire yerini kendisine vereceğiz. Ayrıca bal ormanları kuruyoruz. Bunun dışında özellikle bugün merasimden, temel atma merasimden sonra orman köylerine gelir getirici bir takım türleri dikiyoruz. 3 yıl bakımı bütün masrafları bize ait. Geliri 49 yıl vatandaşa ait. Yani kırsal kalkınmanın lokomotif olarak inşallah çalışıyoruz. Bu arada inşallah Sayın Bakanımız da uçakta gelirken orman köylerine hayvan damızlık, hayvan ve koyun verilmesi konusunda bir mütabakata vardı inşallah. Onu da uygulayacağız. Sayın Bakanımız hayvanları tedarik edecek. Biz de dağıtacağız. Böyle güzel bir projeyi de açacağız. Tabii bu arada 15 tane otomatik meteorolojik gözlem istasyonu kurmuşuz. Bir adet havaalanı otomatik gözlem istasyonu, Karacadağ'da bir tane meteoroloji radarı, bir tane yıldırım tespit ve takip sistemi kurduk. Bunlar da çok önemli. Neden? Çünkü burada özellikle çiftçiler için turizm de gelişiyor. Turistler için hava durumu bilmek çok önemli. Artık Şanlıurfa'nın her noktasından hava durumunu anlık olarak görmek mümkün. Hatta yüklemeyen varsa lütfen akıllı telefonlara meteoroloji MGM diye girerseniz buradan istediğiniz yerin hava durumunu anlık olarak bir haftalık olarak rahatlıkla görebilirsiniz. Bunu da ifade edeyim. Tabii sadece biz yatırım yapmıyoruz. En büyük yatırım yapan işte Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Onların detayına girmeyeceğim ben. Ama kısaca şunu ifade edeyim. Şanlıurfa'da özellikle ulaşımda büyük mesafe kat edildi. Değerli kardeşlerim, Ulaştırma Bakanlığımız 3,1 milyar TL yatırım yapmış. 560 kilometre yol ağıyla gerçekten Şanlıurfa en büyük ulaştırmadan pay alan bir ilimiz. Hastaneler yapıldı. Bunları söylemeye gerek yok. O da yaklaşık 835 milyon TL Sağlık Bakanlığı. Milli Eğitim'de çok büyük bir gelişme var. Bakın 10.776 yeni derslik inşa etmiş. 10.776. Bunlar gerçekten çok önemli. Bu tabii Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın yaptığı muhteşem destekleri bahsetmeme gerek yok. Şu ana kadar Sayın Bakanım sizler 7,4 milyar TL. Eskiden bu var ya, bütün Türkiye'nin yatırımı bu kadar yok ha. Yani bütün Türkiye'nin yatırımından daha fazla eski Türkiye'de Sayın Bakanım sadece Şanlıurfa'ya tarımsal destek vermiş. Bunu unutmayın. Tabii bu arada TOKİ'nin destekleri var. Velhasıl Allah'ın izniyle biz burada güzel hizmetler yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. GAP'la ilgili de son bir bilgi vereyim. GAP'la ilgili olarak biz 2019 yılı içine 2019'a kadar bir planlama yaptık. Burada GAP Gelişim Projesi adıyla bir proje hazırladık. Ama Sayın Bakanımız inşallah büyük destek verecek bütün Bakanlar Kurulu'nda bunu 2019'un ortalarına çekmek konusunda bir mutabakatımız var. Burada 10 tane içme suyu projesini bitireceğiz. 13 tane baraj ve gölet, 71 tane sulama tesisi. Bakın 71 sulama tesisini bitiriyoruz. 22 tane dere ıslahı, 16 tane hayvan içme suyu göleti. Yani toplamda Sayın Bakanım 2019'un sonuna ortasına kadar diyeyim artık 133 tane tesis açacağız. Evet. Bunlar gerçekten ayrıca Sayın Bakanım 53.757 dekar alanda ağaçlandırma yapacağız. 111.800 dekar alanda, bakın bunlar çok önemli. Erozyon kontrol çalışması ve rehabilitasyonda 82.000 dekar alanda rehabilitasyon, orman rehabilitasyonu olmak üzere bakanım 247.911 dekar alanda 28 milyon fidanı toprakla buluşturacağız bu dönemde.
Ve ayrıca iki bal ormanı, iki tane mesire yeri kuracağız. Yani 313 kilometre yol kenarına fidan dikeceğiz. Bakın Sayın Bakanım gördü. Yani yol kenarına dikilen fidanlar gerçekten çok güzel oluyor. Gerekirse orta refüje ve yol kenarlarına. Yalnız Genel Müdürüm, Sayın Bakanım dedi ki havalanına gelirken orta refüj çok güzel oldu ama sağ tarafları şöyle biraz daha takviye edersek iki tarafta, yani sağ ve sol kısımlarda onu rica ederim. Ayrıca gelir getirici türlerden ceviz, badem, ahlat, kuşburnu, iğde, mahalep, fırt gibi. Burada Antep fıstığı var mı? Antep fıstığı gibi, işte onu diyorum.
Urfa fıstığı var efendim.
Bunu yazmamışsınız. Antep fıstığı gibi ağaçlandırma yaparak bütün masraflar bize ait, geliri vatandaşa ait olmak üzere veriyoruz.
Birinci olduğu için Urfa onun için.
Antep fıstığı %60 kilo.
Evet. <laughs> İşte hayır, ben şeyde yazılmamış da ormanlık alanlarında gerekirse bunu da yapacağız.
İki üretimin %60'ı.
Dolayısıyla ben inşallah bu yatırımların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ayrıca Doğa Koruma Milli Parklar güzel bir çalışma yaptı Sayın Bakanım. Burada özellikle Şanlıurfa ilinde çok güzel. Burada gerçekten muhteşem bir mekan. Yani inşallah tabiat turizmi açısından, doğa turizmi ve dini turizmi açısından burası bir merkez olacak. Biz de bununla alakalı tabiat turizmi master planı hazırladık Sayın Bakanım. Bir de bunun uygulama eylem planı da var. Yani biz bu Şanlıurfa'yı bütün dünyaya bakanımızla birlikte tanıtmak istiyoruz her bakımdan. Gerçekten buraya herkesin hem yerli hem yabancı turistlerin burayı ziyaret etmelerinde fayda var diye düşünüyorum. Buradan da büyük bir gelir bekliyoruz. Turizm geliri bekliyoruz. Hepinize gönülden teşekkür ederim. İnşallah temel atacağımız bu tesislerin hayırlara vesile olmasını gönülden diliyorum. Evet.
Sayın Bakanım, sulama projeleriyle ilgili son durum nedir? 2016 yılında sulama birliklerinin denetleneceğini söylediniz. Durum nedir?
Şimdi arkadaşlar sulama birlikleri kalkacak. Sulama birlikleri şu anda denetliyoruz. Yani burada şunu söyleyeyim. Herkesin dosdoğru çalışması lazım. Yani sulama birlikleri eğer şu anda hem valilik tarafından, vali denetim, TSE tarafından teknik denetim yapılıyor. Hatta Sayıştay da denetleme başladı. Dolayısıyla herkes şu anda ikaz ediyoruz. Dosdoğru çalışırsa mesele yok. Ama hakikaten suistimal yapan bir takım Kendi sandıklarından para almayıp diğer vatandaşlardan para alan veya yanlış bir takım faturalarla masraflar süren sulama birlikleri hakkında gerekli işler yapılıyor. Yapılacak, merak etmeyin.
Sayın
Sulamalarla ilgili de görüyorsunuz. Muazzam bir şekilde yürüyor şu anda. Bakın görüyorsunuz şu anda temel atacağımız tesisler var. Orada da arkadaşlar açıklayacak. Hatta hatırlarsanız Suruç'ta da hayaldi mesela. Suruç. Diyelim ki Suruç'ta sulama diye bir şey yoktu. Su yoktu ama biz Suruç'a Atatürk Barajı'ndan aldık. Muhteşem terfi merkezi, pompa istasyonu. Artı iletim kanalı. 17.300 metrelik dev tünel, içinden tur geçen tünel. Ondan sonra sağ sahil sulanma kanalı, sol sahil. Ve şu anda şebekeleri de yapılıyor. En son mesela Suruç'ta 340 bin dekar en son sulandı şu anda.
Efendim Suruç'ta 57 bin dekarın 57 bin hektarın 47 bini açıldı efendim.
Dekara. Hektar yani. Dekara çevirsek yani demek ki
Hektar olarak. 570 bin dekarın 470 bini açıldı efendim.
470 bin dekarı açılmış.
3000
Ama şu anda hızla zaten ana omurgalar bitti.
3000 sonuna kadar.
Gerisi kolay. Mesela şu anda bu Suni Nehri size soruyorum arkadaşlar. Bu Suni Nehri inşa etmek kolay mı? 10 metre 20 metre değil. 221 kilometre. Tamam mı? Dünyanın en uzun suni nehirlerinden birisi. Türkiye'nin en uzun sulama tüneli, Suruç Tüneli. Burada bunlar yapılıyor. Hayal edemeyeceğiniz şeyler yapılıyor. Şu anda sulamalar artık şebekeler kaldı büyük ölçüde. Ana sistemler, omurgalar bitti. Şebekelerin inşaatı işte hızla yapılıyor. Bugün de zaten yapacağımız çalışmalarda kitapçıkta var. Ben zaman alacağı için detaya girmedim. Sadece bugün temel atacağımızlardan kaç bin dekar sulanacak?
Efendim bir şey arz etmek istiyorum. Bu bizim Mardin Ana Kanalı 2 milyon 207 bin dekara hizmet ediyor. Ana kanalı bitirdik ve onun bir parçasını bugün temelini atacağız. Bugüne kadar da bir kısmını açtık ve 2017'de 249 bin dekar bu ana kanaldan hizmet açacağız. Bugün temelini atacağımız da Viranşehir içinde 220 bin dekar 22 köyü kapsıyor Sayın Bakanım.
Evet.
Bugün temelini atacağımız tesis.
Yani Allah'a şükür iyi gidiyoruz. Evet.
Sayın Bakan, belki arkadaşın sorusunu biraz daha açarak sormak istiyorum da. Sulama birlikleriyle ilgili mesela özellikle sahada sulama birliklerinin borçlanmasından dolayı sulama birliğine borcu olmayan insanların da toplu olarak bütün oradaki yaşayan halkın elektrik TEDAŞ tarafından kesiliyor. Ve bu arada borcu olmadığı halde tarlası kuruyan insanlar var. Bu konuda yani insanların ne yapması gerekiyor?
Kardeşim oturduk onları hallettik. Aziz kardeşim onları hallettik. Geçen sene biz burada toplantı yaptık, hallettik. Öyle bir onları çözüyoruz. Gerekli desteği veriyoruz.
Sulama birlikleri de artık ödemeye başladı. Hatta onlara çok özel bir teşvik de uyguladı Sayın Bakanımız. Ona da teşekkür ediyorum.
Bir sorum daha kadar Tarım Bakanımıza.
Evet. Arkadaşlar, diğer arkadaşlar sorsun.
Sayın Bakanım, et fiyatlarının durumu ne olacak? 5 TL'ye dayandı.
Efendim?
Et fiyatları. Et.
Evet.
Avrupa'da.
Sayın Bakanım cevap verin.
Evet. Evet. Değerli arkadaşlar, et fiyatlarıyla ilgili bir kere hayvan varlığıyla ilgili bir sorun yok. Fakat Ramazan ayının, yaz aylarının ve hemen akabinde Kurban Bayramı'nın yaklaşıyor olmasından kaynaklanan spekülatif bazı oyuncuların hareketlenmeleri var. Ama şunu ifade edeyim, bu geçici ve şu anda stabil hale gelmeye başladı. Şu anda bazı büyük alışveriş merkezlerinde 6 alışveriş merkezinde 32.9'a kıyma, 35.9'a kuşbaşı satışı yapılmaktadır. Biz vatandaşlarımıza en yakın yerden bu imkanı sunuyoruz. Spekülatörlerin bu heveslerini kursağında bırakmak için başka önlemlerimizi, tedbirlerimizi devreye koyacağız. Kimse endişesi olmasın.
Evet.
Kurban Bayramı'na da gerekli hazırlıklarımız var. Hayvan varlığında bir sıkıntımız yok.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Büyükşehir'de zaten orada da olacağız. Sonra sorular varsa tekrar sorabiliriz.
Oldu. Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.